Merhaba. Ben bu sefer de tavşan oldum. <laughs> Bir tek, bir tek insan olamadım.
<laughs> Kulağı yamuk.
<laughs>
Ben bunu diyorum.
Fışkı.
Fışkı.
<laughs> Ay.
Fışkı Yusuf.
Hepinize yeni bir videodan selamlar arkadaşlar.
Merhaba.
Geçen videoda, gerçi geçen video iyiydi, bayağı güzel izlenmeler geldi. İnşallah bu kitleyi kaybetmeyiz. Bu şekilde devam ederiz. Tek temennimiz o. Daha videonun çok...
Eğlenen, gerçekten amacını bilen insanlarla oluruz inşallah. Amin.
Amin amin. Daha çok videonun başındayız şu an. Hemen başlamadan parmakların yorulmasın.
Yemek yerken inşallah izlersiniz. Ağzınız açık kalır gülmekten de buradan lük diye lükmeniz düşer. Amin.
Bir beğeni, bir yorum atarsanız çok sevinirim. O zaman let's go. Oyuna geçelim mi?
Let's go.
Hadi geçelim. Let's go. Hadi başlayalım. Karşısı birazcık sıkıntılı ordu bu arada. Alfa, Mia, Javit. Jav bu arada şey, orman yapacak. Yani Midas'ımızı falan erken çıkmamız lazım. İkinci balta Midas. Aynen. Bu itemler iyi. Aşkım sen de dediğim gibi.
Görüş verip geleyim mi aşkım?
Hayır. Hiçbir yere görüş mürüş verme. Başlangıçta Javit'i denk getirirsek kaçacağız.
Tamam.
Javit çünkü early'nin en güçlü şampiyonu. Ee, bir de eğer tabii yaparsa o şekilde gök kıran falan alırsa mahveder bizi. Benim aklımda çoğunluk olarak Mia ve Alfa'ya gitmek var. Valir de çünkü sürekli ittireceği için o bizim için problem. O tarafta oynama. Benim bu tarafıma geç. Sen hasar doğu şey yapmayacaksın bunda asla. Tanklamayacaksın. Tamam. Gel bana. Kaç. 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 Bak bizim mid lane ne yapıyor? Çok iyi. Gel aşkım. Çok iyi. Gel benimle. Birazcık şeyi tanklayacaksın. Orayı güzel aldık. Asistimizi aldık. Bunu birazcık tanklaman gerekebilir. Çünkü başlangıçta can çalmam yok. Ya da bana can ver verebiliyorsan. Aynen bak gördün mü?
Ve
Can geliyor bana. Floryn'i bu arada ilk defa oynuyor arkadaşlar.
evet. Bir tane arkadaşımız iste ay istediği için aldım.
Çekil. Mia burada gel.
Hiç bilmiyorum bir de.
Gel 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 gel. Hayatım. Neyse gel. Çıktı, bizi gördü. Arkamdan gel bak. Ben nereye gidiyorsam arkamdan gel. O taraftan move atma. Javit oradan çıkarsa keser. Ve Javit de buraya gelecek ilk. Kaleye yukarıda.
Aa, yukarıda topu.
Gitme. Arkamda kal. Arkamda kal. Gel. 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 Gireceğiz. Ultisi yok. Gireceğiz. Güzel. Gördün mü komboyu bak. Sen stun'ı bir koydun. Gel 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 gel. Sal orayı.
Vallahi çok güzel yaptık değil mi hocam?
Çok iyi oldu bu. Eline koluna sağlık. Gel buraya.
Bekle. Dyrroth çekecek üstüne. Oğlum Dyrroth kesti adamı.
Oha. Yamulttu.
Vur buna. Javit gelecek. Arkamda kal. Arkamda kal. Ulti yeme. Aynen. bin iki yüz altmış. Bana ulti basarsa da stun mutan can yapacaksın. Tamam. Vur. Aldım. Gel buradan. Vur stun'ı. Çok güzel. Harikasınız be.
<gasps> Kil kaldı bana.
Sıkıntı yok. Blue'su var mı?
Bir şey olmaz değil mi?
Blue'su var. Gel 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 gel. Hemen Blue'ya.
Beleş en sevdiğim Blue.
Gel. Gel. Hemen çaktırmadan şuradan Blue'sunu bir alalım bunun. Harika be. Çok iyi oyun oynadı bu arada. Birazcık geri çık bak. Valir sana vurmasın. Aynen. Hep benim arkamda kalacaksın. Aldık. Çık. Red'ime gideceğim ben. Biraz takıma yardım edebilirsin. Dyrroth'a falan. Ama dediğim gibi hani ulti multi yememen lazım. Ben buralara döneceğim. Dyrroth'a falan yardıma gidebilirsin. Ama sadece geride kal. Benimle oynadığın gibi. O mesafeni sürekli koruman lazım. Şu an beşe sıfır takım. Hızlı hızlı hemen buff'ımı alacağım. Yukarı gideceğiz. Eğer orada girmeyecekse adam yukarı gidebiliriz bak. Javit Mavit hepsi orada.
Şşş. Ses çıkarmayacak mısın?
Hepsi burada. Adamı kesemediler. Güzel. Ben bir de bir tutayım şurada ufak. Adamı yakaladılar ya. Gel aşkım gel artık gel.
Yumurtlayacak herhalde orada. Geri çekil kanka ya.
Bana ulti atacak.
Ben ona geri çekil attım, o bana attı. Gidiyorum kanka.
Adamın Blue'yu çaldık. Bizim Blue'yu çaldırmayalım. Dikkat et. Ultiyi vurur direkt öldürür bu arada. Kaçamazsın hiç. Kule altı falan. Dyrroth kanka keserim diyor zaten sana bak. Gel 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 gel.
Hı hı.
Start at. Çıktım. Çık. Çık direkt. Şey gelebilir cevap aşağıda. Gel. Gel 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 gel.
Valir geri döndü biliyor musun?
Çok iyi.
Sıfır can.
Gel buraya. Dur. Hoppa hadi bakayım.
Hehe, bozar.
Hadi bakayım.
Bozar.
Güzel oldu. on iki saniye var.
Bozar.
Yukarı gideceğiz. Gel. Gel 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 gel. Javit orada. Direkt şey alacağız. Kaplumbağayı gel şuraya. Gel buraya. Dur burada. Bekle, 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 bekle.
Bu ne pususu kocam?
Bu ölü pususu. Gel, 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 gel. Arkamda kal, arkamda kal. Gir. Gir buna.
A D C.
Can bas.
Bastım.
Çok iyisin. Öldü.
Hey, aa özür dilerim.
Ya sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ölmedik sonuçta. Sen daha hızlı kasarsın.
Deri deri. Benim canım sıfır.
Gördüm. Gayet iyi oldu bu. Bu mükemmel oldu da Javit buraya gelecek ya.
Hiç oynamadım ben. İlk defa bugün oynuyorum. Sıfır maçım var. Sıfır sıfır sıfır.
Ama güzel oynadım bayağı.
Ama bilmiyorum. Aşkım aşağı.
Ya aşağı önemli değil. Biz burada şey alacağız kaplumbağa. Gel direkt. Ben kaplumbağaya gireceğim.
Valir bana gelebilir. Orayı kapat. Şu çimenin içine girsem vurma. Valir geldi mi vur stun'ı darla. Benim önemli olan kaplumbağa şu an bin yedi yüz aldım.
Keselim mi?
Keselim gelirse. Gelmedi, aşağı gidiyor. Geri çekil. At oraya. Valir burada çimende bir yerde herhalde. Gel gel gel, hızlı gideceğiz. Can basabilirsin can azalırsa eğer adamın. Değilmiş. Valir mid'e gitmiş geri. Gel buraya. Önden gitme diyorum bak. Önden gitme. Çimeni görmüyorsun. Gel buraya.
Hmm.
Vurma. Vurma artık. Adam öldü zaten. Çık.
Vurma dediğin için bıraktım bu arada.
Biliyorum. Vurma işte. Adam bir canı var. Vuracağım diye uğraşıyorsun hala. Birazcık kill kalsın bana da.
Hı hı.
Mikrofon uzak kalmış biraz bana. Biraz yakınlaştırır mısın?
Merhaba.
Ne yapıyorsun? Göstermeseydin keşke adamı.
Ay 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 görmedim. Ama mikrofona bakıyordum ya.
Mikrofona bakarken niye yürüyorsun?
Seni görmedik.
Öldü ya.
Güldü. Gülüyor <laughs> diye. <laughs> Kagura.
Burada adam var.
Nerede?
Geri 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 adam var. Önümden adam geçti sanki. Ben yanlış görmediysem. Yo. Niye öyle gördüm ben? Bir an ekranın burasında adam gördüm gibi oldu. Lan nereye zıpladı bu? Ya girsem ulti atacak şimdi. Ultin var mı?
Var.
Girebiliriz o zaman belki, bekle. Gir şu çimene artık aşkım ya. Çimende kal. Gel. Tamam ulti.
Bastım.
Oğlum niye canım fullken ulti atıyorsun?
Şimdi bastım da.
Öldüm. Çok iyi. Çok güzel be.
Hi. Aşkım arkada.
Çok be. Oo, çok iyi.
Oo.
Harika. Harika. Midas da bitti. Oy. Müthiş oldu. Müthiş oldu.
O neydi?
Harbiden müthiş oldu.
Alpı aşağı otoban yapmış.
Yok yok otoban falan değil. Gel kaplumbağa alalım. Gel şuraya. Senin neyin ne işin yok aşkım?
Ama kule açmazsak oyun bitmez ki.
E sen mi açacaksın kuleyi? Onu middekiler açacak. Ya da biz açacağız. Gel. Şurada ben Blue gördüm.
Blue'umuz.
Çıksın o. Çıksın. Elleme, Blue alacağız.
Kagura gelseydi alsaydı keşke.
Niye?
Kagura'nın da ihtiyacı var ya.
Ya başlarım Kagura'sına. Ben kendi Blue'umu almadım ki. İttir orayı. Gel bakalım. Gel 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 gel. Cevit ulti atsın diye bekliyorum da. Gel gel gel. Kırmızısını alacakmış. Özür dilerim, kırmızımızı. Tamam. Öldü bu.
Çok güzel. Harika oldu. Çok iyi. Buradan Mia geliyor. Gelecek can bas adama. Vurma artık aşkım. Öldün. Bu beni kesemez. Sen neyi kesiyorsun kanka? Ha? Ufacık alfasın sen. Neyi kesiyorsun? Neyle neyi kesiyorsun? Ufacık kızı kes anca. <laughs> Ama sana iyi ulti yedi. Arkamda kaldı değil mi? Ulti yedi.
Haylos olsaydım kesemezdim.
Yo bu oyun çok iyi oldu. FLORYN bayağı işe yaradı. Farkında mısın sen? En, en az Angela kadar işe yaradı.
Haylo, haylos olsaydım kesemezdik hocam.
Evet.
Atımın toynaklarıyla vururdum onun kafasına.
Atım Arap derdin koşardın üstüne sen. Ben biliyorum seni.
<laughs>
<laughs>
Of ya, bu oyunda bulut da yok zaten.
Ha bu oyuna duvarlar.
Özür dilerim. Öksürdüm size suratınıza suratınıza. Öksürükleri hep suratınıza yaptım.
Dur bakalım ben redim medim alayım. Bir yavaşlatma falan gelsin adamlara. Gayet iyi oynadık. Oraları var ya harika oldu. Yukarıda olay var. Ultine bak. Ulti bas. Ma. Bastım mı? Tamam neyse. Map, map'ten adamların canına bak bizim. Ona göre ulti bas.
Ben bizim adamlara gidiyorum.
Ben Alfa'ya gideceğim. Buradakiler gel. Hatta buradan gelecekler büyük ihtimal. Gel buraya. Ne çıkıyoruz şimdi biz? Bitmeyen savaşmış umutsuzluk. Gel bana.
Stunladım onu kocam. Vur ona, vur ona.
Harikasın. Öldü.
Pis pis. Ben keseyim mi bunu?
<laughs> Kalmadı ki sana.
İntikamımı alacaktın.
Gel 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 gel.
Attack the turtle, şey, attack the lord.
Şeyi keseceğiz Jav'ı. Base attım atmadı mı bilmiyoruz.
Geri çekil kankam. Kankamı kesiyle.
Gel buraya. Şeye görüş. Ha yukarıda tamam güzel. Buraya gel. Hızlıca alalım bunu. Bu Lord'u aldık mı artık oyunun bitme safhasına getiririz. iki bin dört yüz altmış. Güzel. Direkt tek yedi lan. Harika oldu bu. Bayağı güçlendik.
Aşko geri çekil. Prenses.
Ölecek o. Bas ulti, bas ulti, bas ulti. Tamam.
Kurtardım onu, kurtardım değil mi?
Gir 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 gir. Oo çok iyi.
<laughs>
Help me.
Şşş.
Canman bas bir şey bas.
Nasıl basayım? Neye vur? Niye mi var?
Lan ne bileyim nereden basıyorum bas işte. <laughs> Allah Allah.
Beleş mi bu?
Güzel oldu.
Hacı Pınar tekkesi bu aşkım.
Ne oldu? Ulti mi yedin? Tamam ölmez. Oha canımı fullledin lan.
Yaparım.
Oğlum çok güzel can bastı. Dur bakayım. At şuna ulti Javit. At şuna ulti Javit. Aha.
Attı ya Cuvit. Cuvit attı Cuvit.
Hoppa hadi bakalım. Gök gök kıran yok ya.
Bazar. Bazar.
Stun. Her şey.
Hoppa! Abi ne oynadık be? Helal lan sana Kagura. Şurada A D C var. Dikkat et Mia. Ulti bastı. Lord geldi. Şuradan zıplayacağım. Lord içeri girdi. üç, iki, bir. Mia'nın ölüşünü saydım. Bam!
Düm.
Aa! Bu ne?
Oğlus.
Güzel.
Oğlus.
Güzel maç. Harbiden iyiydi ya. Çok güzel oynadık.
Win. Wings.
Harbiden güzel oynadık.
Tutuşunca el ele. Ay hiç yakışmıyor da.
<laughs> O değil de mistik oldum abi.
<laughs>
<laughs> Aa, aha. Sen de giremeyeceğiz artık. Epic. Sen de giremeyeceğiz.
Sen gibi oyun oynamıyorum ben sürekli.
Senin rankını kasmamız lazım.
İşi gücü olan insanım ben. Sen gibi işsiz gaysiz bir insan değilim.
Senin, senin rankını kasmamız lazım.
Muazzam şifa. Takım savaşları sırasında iki defa muazzam şifa ve kalkan sağlamışım. Arkadaşlar öyle diyor.
iki yüz on dokuz defa efsane bir olmuşum.
altıya altı bir on, on beş oynamışım.
Senin altı kilin mi var?
Evet.
Abi güzel oyundu. Harbiden sen bile yargı dağıtmışsın yani. altmış iki K hasarım var. yetmiş K'da Ka- Kagura da var. Kagura da harika oynadı bu arada. Onu da vereceğim, sana da vereceğim.
Baksana bir baksana. Çık çık.
Ne olmuş?
<laughs> A D C'ye bak. üçe sıfır oynamış.
A D C.
Ben altıya bir oynamışım.
<laughs> altı kilo var. <laughs> Güzel oynadık. Güzel oyundu. Eline sağlık.
Bir şey olmaz değil mi?
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bize yapabileceğiniz en büyük destek budur.
Azerbaycan arkadaşımıza da çok çok selamlar. Bu video da onun içinde.
Çok selamlar. Hadi Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.
İnşallah güzel oynayabilmişimdir. İnşallah mutlu olmuşsundur. Görüşürüz.
Allah'a emanet.
Beğenmeyi unutmayın.
Bay bay.